Bu ses nedir?
<laughs> Merhaba arkadaşlar.
Vay, bu bir ekskavatör. Vay canına.
Vay. Harika. Bu benim en yeni eserim. Scooby No 12. İleri, yürü, yürü.
Vay.
Bu da hiçbir şey. Dön, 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 dön.
<laughs> Vay canına, çok eğlenceli. <laughs> Ben de. Kullanmama izin ver.
Piko, bırak, bırak diyorum. Bu benim.
Ver, ver.
İn şuradan.
Piko! Yaralandın
Sen iyi misin Piko? Bu hiç hoş değil tabii. Bu benim.
İstiyorum, onu bana ver. Ona veremez misin?
Evet Toby. Bir tane daha yapabilirsin.
Evet.
Neden sen bir tane daha yapmıyorsun? Hı?
Hey Toby. Scoopy, Scoopy, <laughs> Scoopy.
Ağlama. Scooby No 12. Başla.
Neden başka bir şey oynamıyoruz?
Buna ne dersin Piko?
Toby, bir daha benimle oynamak istediğinde ben de hayır diyeceğim.
Güzel. Ben de hayır diyeceğim.
Ben de Scooby oyuncağı istiyorum.
Ama bu Toby'nin.
Bu doğru ve sana vermeyecek. Arkadaşınızın oyuncağıyla oynamak istiyorsanız ne yapmalısınız? Biliyorum. Ginny'den bize yardım etmesini isteyelim. Ginny, bize yardım et.
Ha? Görünüşe göre çocukların sorunu var. Hop. <laughs> <laughs>
<laughs>
Merhaba arkadaşlar, sorun ne?
Piko Toby'nin ekskavatör oyuncağını istiyor ve almadan da ağlamayı bırakmayacak.
Aa, Piko arkadaşının oyuncağıyla oynamak istiyor demek. Tamam çocuklar, şarkı zamanı. Ginny ile birlikte söyleyin. Arkadaşının çok güzel oyuncağı var. Ben de istiyorum.
Olmaz.
Arkadaşının çok güzel oyuncağı var. Ben de istiyorum.
O benim.
Onunla oynamak istiyorum ama nasıl?
Onun oyuncağıyla oynamak istersen ver onu demek yerine şöyle söyle. Ödünç ver oyuncağını, ödünç ver. Ödünç ver, dikkatli oynayacağım. Ödünç ver oyuncağını, ödünç ver. Ödünç ver, oynayıp geri veririm.
Arkadaşının çok güzel oyuncağı var. Ben de istiyorum.
Olmaz.
Arkadaşının çok güzel oyuncağı var. Ben de istiyorum.
O benim.
Onunla oynamak istiyorum ama nasıl?
Onun oyuncağıyla oynamak istersen ver onu demek yerine şöyle söyle. Ödünç ver oyuncağını, ödünç ver. Ödünç ver, dikkatli oynayacağım. Ödünç ver oyuncağını, ödünç ver. Ödünç ver, oynayıp geri veririm. Ödünç ver oyuncağını, ödünç ver. Ödünç ver, dikkatli oynayacağım. Ödünç ver oyuncağını, ödünç ver. Ödünç ver, oynayıp geri veririm.
Evet.
Oh, ödünç vereceğim çünkü arkadaşımsın.
Ben de. Bana da ödünç ver.
Ve bana da.
Bana da ödünç verebilir misin?
<laughs> Tabii ki ama sırayla kullanmalısınız.
Vay! Ben birinciyim. İkinciyim. Arkandayım. Sonra ben.
Çok güzel. Kuang! İyi misin? Aa, Scooby bozuldu.
Üzgünüm Toby.
Sorun değil Kuang. Scooby No 13'ü yapacağım.
Tabii. Onu bana ödünç verir misin?
Tabii ki. Çünkü bu sefer onu çok daha iyi ve çok güçlü yapacağım.
Vay! Harikasın.
Ama Kuang'a ödünç vermeyeceğim.
Ne? Bu adil değil.
Hola la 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 la, hola hola Kidza.